Merhaba, bu bölümde Linux'ta bir klasörün boyutunu nasıl öğrenebileceğimizi anlatacağım. Evet, örneğimde bulunduğum dizinde yer alan desktop klasörünün boyutunu öğreneceğim. Yani bu benim desktop klasörüm, benim masaüstüm. Masaüstümün boyutunu ben burada öğreneceğim. Bu işlem için ilk başta do yazıyorum. Bir boşluk bırakıyorum. Tire yazıyorum. SH değerlerini yazıyorum. Bir boşluk bırakıyorum ve boyutunu öğrenmek istediğim klasörün, yani dizinin ismini yazıyorum. Ve Enter tuşuna basıyorum. Evet, burada 8K değeri gözüktü. Yani kilobayt cinsinden verdi bize bu değeri. Buradaki masaüstümü klasörümün, yani desktop klasörümün boyutu 8 kilobayt. Evet, Linux işletim sistemlerinde bir klasör boyutunu bu şekilde öğrenebilmemiz mümkündür.